Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Alman spikerden çirkin provokasyon. Alman spiker, Türkiye'yi Alevi vatandaşların yoğunlukta bulunduğu Hatay'a müdahalede bilerek geciktiği yorumunun yapıldığını öne sürdü. Kahramanmaraş merkezli iki depremin on ilde yarattığı yıkımın boyutları her geçen gün ağırlaşıyor. Depremin ardından OHAL ilan edilen kentlerde, hava koşulları ve olanaksızlıklara rağmen sürdürülen çalışmalara rağmen yurt dışında tepki çeken yorumlara devam ediliyor. Son açıklanan verilere yirmi iki bin üç yüz yirmi yedi kişi hayatını kaybetti. Depremin altıncı gününde yaralı sayısı ise seksen bin iki yüz yetmiş sekiz olarak açıklandı. Türkiye deprem bölgelerindeki enkazı kaldırmaya çalışırken burada yaşananlar hakkında provokatif yayınlar yapan Alman spiker tepki çekti. Hatay'a yapılan müdahaleler hakkında algı ve provokasyon yapan Alman spiker, Türkiye'nin Alevi vatandaşların yoğunlukta olduğu bölgelere yardımları bilerek geciktirdiği yorumunun yapıldığı öne sürüldü. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.